Evet, çok teşekkür ediyorum. Bizi misafir ettiniz. Halkımızla buluşturduğunuz için. Ben Siverek doğumluyum. 70'ten bugüne kadar, 1970'ten bugüne kadar Urfa merkezde oturuyorum. Uzun süre siyasette bulundum. HADEP döneminde, DAP döneminde il başkanlığı yaptım. Milletvekili adayı oldum. Siverek Belediye Başkan, eş başkan, o zaman eş başkanlık yoktu. Belediye başkan adayı oldum. Yani böyle ömrümüzün uzun bir bölümü siyasette görev almakla geçti. Doğrusu benim en çok istediğim şey insanlarımızın tümünün bu hassasiyette olmasını çok istiyorum, çok arzuluyorum. Siyasette bazı arkadaşlar ya yorulmadın mı diyorlar. Ya ben de diyorum ki bana fırsatlar verilsin. Benim sunabileceğim, katabileceğim, verebileceğim bu halka ne varsa ben vereyim. Bu görevi bana veren başta örgüt yapımız DEM İl örgütüne, tüm diğer sivil toplum örgütlerine, demokratik kitle örgütlerine bu fırsatı bana tanıdıkları için teşekkür ediyorum. Bize düşen bu gösterilen ilgiye, gösterilen duygulara sahip olabilmek, onları en iyi biçimde temsil edebilmek. Umut ederim seçim sonrası da böyle hepimizin yüzünün gülebileceği bir sonucu alırız. Almamamız için hiçbir sebep yok. Vallahi bizim zaten çalışmamız biraz da mevcut siyasi otoriteden kaynaklı çalışmalarımızın kurulduğumuz günden bugüne kadar o sıkıntılar devam ediyor. Ama biz sıkıntılara rağmen bu partide gittikçe büyüyen, genişleyen, inandırıcılığı olan, halkın büyük bir bölümünün itimat ettiği bir siyasi parti haline dönüştük. Tabii ki bazı zorluklar olacaktır. Ben Urfa'nın muhafazakar olduğuna da çok fazla inanmıyorum. Doğrusu belki bizim bugüne kadar kendimizi anlatma fırsatı bulmamamızdan kaynaklı belki bize o görevi vermediler. Ama bu süreçten sonra gördüler ki şu çok net görüldü. Şimdi Urfa'da 3 siyasi parti yarışıyor. Bunlardan biri 21 yıldır bu ülkeyi açlığa, yokluğa, yoksulluğa, kendi değerlerinden, insani değerlerinden uzaklaştıran bir siyasi yapıya dönüştü. Halkın inandırıcılığını yitirdiği bir siyasi parti. Belediye olarak da halkımızın çok başarılı görmediği bir belediye.
Onun dışındaki aday arkadaşımız da bugüne kadar 20 yıllardır, 30 yıllardır bu anlayışlara bugüne kadar hizmet etmiş. Ama bireysel çıkar menfaatlerinden dolayı bugün oradan kopmuş. Ama anlayış olarak, siyasi yaklaşım olarak aynı ideolojiden beslenen arkadaşlarımız. Yani biz iki parti yarışıyoruz. Biz kendimizi doğru anlattığımız sürece başarıya daha yakın olacağız. Yani doğrusu bu çok net, ilçeler dahil, büyükşehir dahil. Biz belediyeyi alamazsak, biz kendimiz istemediğimiz için almayacağız. Kendimizi doğru konumlandırırsak, halkımızla birlikte yürüyebilirsek, eş başkanlarımız hepsi pırıl pırıl, bu toplumda karşılığı olan, hiçbir eksisi olmayan, eş başkanımız da başta olmak üzere 3 dönem milletvekilliği yapmış. Bugün de Urfa'da bu bilgisini, birikimini bizim ısrarımızla, örgüt yapımızla katkı sunma maksatlı gelmiş eş başkan olarak Urfa'da görev alıyor. Biz kendimizi doğru anlatırsak bizim belediyeyi almamamız için hiçbir sebep yok ve bizim belediye anlayışımız da belediyeyi aldığımız yerlerde de çok açık ve net. Biz klasik, mekanik, böyle alışılagelmiş belediyecilik anlayışından uzak. Bu asli görevdir, yoludur, suyudur, konutudur, çevre düzenlemesidir. Bunlar belediyenin asli altyapısıdır, üst yapısıdır, asli görevidir. Ama biz başta bunları yaparken, bu ulaşımıdır, bunları yaparken biz Urfa'yı son 10 yıldan, 15 yıldan beri çok ciddi biçimde tehdit eden, biz huzurun kalmadığı bir kent görünümünden çıkarıp biz Urfa'yı sokaklarına kadar huzur kenti yapmaya kararlıyız. Biz bu kenti huzur kenti yapacağız.
Ben Gülser Yıldırım, aslen Mardinliyim. Mardin Nusaybin'e bağlı Ömeryan bölgesine büyüdüm. 4 çocuk annesiyim. Evliyim. 3 dönem partimin tabii 2000 tarihinde parti çalışmalarında, kadın kol çalışmalarında, kadın meclislerinde yer alarak ve partimin çeşitli yönetimlerinde yer alarak en son milletvekili olarak seçildim partim tarafından. Tabii bu vekillik süreçleri hep cezaevinde geçti. 3 dönem seçildim ama 3 dönemin tamamını 3 sene dışarıda geçirdim. Hepsini cezaevinde geçirdim.
Ve halen bazı davalarda devam ediyor. Ama böyleyim yani kısaca Gülser Yıldırım bu ve ben kadın mücadelesine, demokrasi mücadelesine, özgürlük mücadelesine inanan biri olarak yaşama bakıyorum ve o temelde de buradayım. Ve Urfa halkı için şu an o temsiliyetin bana verilmesi Urfa halkı adına benim için büyük bir gururdur. Biliyorsunuz burası için yani bizim tarihimizde peygamberler diyarı. En sonunda yani her ne kadar iktidarlar tarafından burası geri bırakılmakla yüz yüze kalmış olsa da en aydın düşüncelerin de yeşerdiği topraklar, en öne bakan, geliştiren, düşündüren düşünürlerin de toprağı, güneşimizin de buradan doğduğu topraklar olarak görüyoruz. Bilindiği gibi biraz geç başlandı biliyoruz. Bize partili arkadaşlarla beraber de bu konuyu konuşurken biraz geç başladık gerçekten. Ve bu geç kalmışlığın arasında büyük bir örgütlenmiş bir çalışmayla partimizle beraber, eş başkanlarımızla beraber bunu çok hızlı bir şekilde bütün Urfa halkına düşüncelerimizle, projelerimizle ve belediyenin bizler için neyi ifade ettiğini, yerelden demokrasiyi ifade ettiğini, halka dayalı bir paylaşımı ifade ettiğini, halka dayalı bir belediyeciliği ve özellikle de eşitliğe dayalı bir belediyeciliği nasıl halka ifade edeceğimizi ve bunu nasıl yaşama geçireceğimizi önce anlatarak tabii ki seçilirken de bunu yaşayarak göstereceğimizi. Biz mesela toplumun nasıl yarısı kadınsa, yarısı erkekse bu iki eşit temsiliyetin de yansıtılması iradesiyle, varlığıyla toplumun her aşamasında, yaşamın her aşamasında bunu kendimize hedef belirlemişiz. Var olan kaynakları doğru temelde kullanma, halkın hizmetinde kullanma, öyle ranta dayalı, ihalelere dayalı, yani çıkara dayalı bir siyasetin asla bir parçası olmayacak şekilde biz bu yola çıkmışız. Ve bizim inancımız eğer bir hizmet varsa bunu halkımız için yapmamız gerektiğini, bir kaynak varsa onu doğru temelde halkımızın çıkarına sunmak gerekir diye bakıyoruz. Onun için yani biz gerçekten savunduğumuz felsefeye, inandığımız değerlere ve partimizin önümüze koyduğu ilkeleri Topluma, belediyecilik üzerinden topluma taşıma ve onun için de biz bu konuda kendimize güveniyoruz. Yani neye güveniyoruz? Doğruyu söylemek. Eğer bu toplum gerçekten doğruyu istiyorsa, yani doğru yaşamın, projelerin nasıl olması, belediyeciliğin nasıl olacağını öğrenmek istiyorsa bizim partimizin plan programlarını bir takip etmelerini isterim. Yani orada neler var? Gerçekten partimiz çok güzel bir broşür hazırlamış. Yani bizim belediyecilik anlayışımızın bütün detayları o broşürlerde yazılıdır. Halkımız biraz gerçekten kendi çıkarına olan, kendi çocuklarının geleceğine yönelik nasıl bir şehir bırakmak istiyorsa bizim partimizin programına baksınlar ve bizim nasıl bir belediyecilik programına sahip olduğumuzu ve nasıl adaylar olacağımızı oradan görebilirler. Ben buradan bir kez daha bütün Urfa halkına yürekten selam ve sevgilerimi söylüyorum. Umarım bu defa biz Urfa'yı bu rant ve iktidara dayalı, ranta dayalı siyasetten kurtarıp yeni bir ufuk açarak, yeni bir bakış açısıyla bir fırsat vermelerini ve belediyeciliğin nasıl olacağını bir de bizden öğrensinler diye buradan talebim odur. Bütün Urfa halkına yürekten selam söylerken bir de oylarınızı da istiyoruz diyorum. Bu defa verin. Özellikle de kadın arkadaşlar, birazcık kadının da görünür olması en büyük problem ve Urfa halkı, Urfa kadını bunu da yapacağına inanıyorum. Urfa'nın bu defa kazanacağına, büyük şehirle beraber de büyük ilçelerimizin, bütün ilçelerimizin de DEM adı altında toplanıp belediyelerimizi kazanacağımıza inanıyorum. Bir kez daha selam, sevgiler diyorum.